Şimdi bugün bol bol içeriğimiz var. Maçlar öncesinde hem takımları değerlendireceğiz, oyuncuları değerlendireceğiz, yeni yamadan bahsedeceğiz vesaire ama öncesinde Aral'ın tabiriyle biraz daha soyut bir LoL 101'imiz var. Eşya tercihleri üzerine, durumsal eşya tercihleri üzerine. Kompozisyon örnekleriyle başlayalım. Bu eşyalar neden seçildi, neden seçilmemeli, neden seçilmeli gibi sorularla sendeyiz Aral.
Aslında neden bu konuya girmek istedik onunla başlayalım. Geçen hafta Hetze buradayken Wildcats'in oynadığı ikinci maçta ya Starscream neden hız kesen aldı hiç anlam veremedim. Bence çok mantıksızdı diye bir söyleme olmuştu. Yani tam olarak böyle değil ama buna benzer bir söyleme olmuştu. Ben de açıkçası biraz eşya seçimleri konusunda bazen oyuncuları eleştirdiğimiz noktalar var. Ama bazı keskin olmayan durumlar var. Az önce senin de bahsettiğin gibi. Bence Starscream durumu da onlardan bir tanesiydi. O yüzden bu ve buna benzer örneklerle bir inceleyelim istedim. Şimdi ne olmuştu geçen hafta bu maça çıkarken? Aslında neden Starscream o hız kesen tercihini yapmıştı? Ondan başlayalım. Starscream bu maçta hız kesen seçti. Hetze bu bana mantıklı gelmiyor dedi. Neden mantıklı gelmediğini söyleyeyim. Aatrox, Akali, Udyr var. Kısa menzilli bir kompozisyon oynuyor. Rakip zaten üzerine koşacak. Ve senin arkanda hayatta tutmak istediğin bir Senna var. Sen ne kadar hayatta kalırsan o kadar rahat savaş yaparsınız. Cephesinden baktı. Ben de Starscream neden hız kesen aldığı cephesinden bakacağım. Ya karşıda Aphelios'la Seraphine var. Ben bunlara dokunmazsam bizi uzaktan hem iyileştirmeli hem menzilleriyle döverler. Cephesinden bence Starscream o yüzden hız kesen tercihine gitti.
Yani Starscream'in amacı rakip taşıyıcılara ulaşmaktı setle.
Evet, bunun tabii ki maçların içerisinde önemi, hangisi size maç kazandırır, bu tabii ki biraz karar mekanizması ile alakalı. Oyuncuların karar mekanizması ile alakalı. Şimdi ikinci görselimiz gelsin. İki tane örnek seçtim. Bunlar gerçek maçlardan örnekler ama kadroları kimin olduğunu, kimin aldığını söylemeyeceğiz onların. Bu maçta yine benzer bir şekilde bir hız kesen Sett tercihi var. Bu maçta hız keseni tercih etti Sett. Neden tercih etti? Aslında biraz Starscream'e benzer bir durum. Seraphine Aphelios yerine Kog'Maw Lulu var. Ben bir şekilde Kog'Maw Lulu'ya ulaşmalıyım şeklinde düşündü. Ama bence mesela bu maçtaki çok uygunsuzdu. Çünkü Xin Zhao, Akali, Nocturne'un olduğu bir kompozisyon size saldırmadan duramaz. Maç kazanamaz size saldırmadan. Kesinlikle size saldırmak zorunda olan bir kompozisyonun altındayken siz hız kesene gittiğiniz zaman bu sefer şu oluyor. Siz önde yeterince dayanamıyorsunuz. Rumble zaten dayanamaz. Viego üzerine çullanıldığı zaman ki Viego eşya diziliminde aslında dayanıklılığa da önem veren bir şampiyon. O da dayanamadı. Zaten maçın içerisinde de şu oldu. Rakip bir noktada fırsatı buldu. Üstüne koştu ve kazandı. Maçın hangisi olduğunu söylemeyeceğim. <laughs> Araştırıp bulmak isteyenler bulabilirler. Örnekleri bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama doğru olduğu noktalar da var. Neden doğru? Sence fikrin var mı Oğuz? Sence neden tercih edilmiş olabilir?
Ya doğru olmasının asıl sebebi az önce bahsettiğin aslında. Lulu Kog'Maw üzerine gitmek. Lulu Kog'Maw üzerine oyun oynamaya çalışmak. Fakat bunu yaparken işte arka tarafınız ölürse, arka tarafa gittiğinizde veya siz o hasarı, ilk gelen hasarı karşılayamazsanız bir anlamı olmuyor rakibin üzerine gidebilmenizin. Mantıklı olan tek tarafı yani Lulu Kog'Maw'a gidip bir şekilde Kog'Maw'ı darlamak.
Ama giderken işte yolda yetip gitmemeniz gerekiyor takım halinde.
Aynen öyle.
İkinci örneğimiz gelsin. İkinci örneğimizde biraz daha belirgin noktalar var.
İkinci örneğimizde Renekton yönünden baktık. Bu arada neden bu dövüşçüleri seçtik? Aslında zaten en geniş eşya dizilimi onların içinde olduğu için. Bu maçta Renekton kan içen aldı. Ben bu kan içen tercihinin tamamen birebir odaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü asıl bu maçta mesela çok hız kesene ihtiyaç var. Çünkü karşıda bir kontrol büyücüsü var. Viktor. Kontrol büyücüsü tanımını yapalım bu arada çok kısa bir şekilde. Kontrol büyücüsü nedir? Alanı, bölgeyi kontrol eden, mesafesini korumak zorunda olan bir şampiyondur. O mesafeyi kapatabilecek bir opsiyonunuz yoksa sıkıntı yaşarsınız. Varsa rahat edersiniz. Kontrol büyücüsünün dibine gittiğiniz zaman onun işlevselliği çok düşüyor. Aynı şekilde rakip tarafta ise çok güzel o yanına yaklaşanlara karşı verilebilecek cevaplar da var. Ve burada kan içen tercihine gitti. Bence gösterdiğimiz görseller içerisinde en yanlış olanıydı bu kan içen tercih bu maç içerisinde. Çünkü ellerindeki kompozisyon da aslında kendileri de yani uzun menzilli bir kompozisyon. Ve o bir şekilde Renekton rakibin yanına giderse Orianna topuyla destek geliyor. Orianna ultisi, Leona desteği, Nidalee daha rahat, Nidalee'ye de daha rahat pozisyonunu. Benim görüşüme göre bence bu maçta çok bir doğrusu yok kan içen tercihinin. Sence var mı Oğuz?
Yani bence de yok bu arada. Nedeni de şu aslında. Rakip takım savaşmak zorunda değil, savaş başlatmak zorunda değil. Diğer örneklerde mesela bir savaş başlatma zorunluluğu vardı. Ellerindeki şampiyonlar ona uygundu.
İşin ilginç yanı bu arada sana da ekleyeyim. Kendileri de zorunda değiller.
Evet.
Ezreal Nidalee var onların da elinde.
Evet. Ya burada önde durmaya çalışmaktansa dediğin gibi arka tarafı darlamak çok daha mantıklı olacak. Çünkü senin bu sefer taşıyıcıların biraz daha rahat edebilirdi. Ya kan içen almak biraz üzerine gelecek hasarı engelliyor ama rakibin de şampiyonları böyle tamamen çullanacak şampiyonlar değil senin üzerine. Yani arkaya sarkabilirler, duruma göre Viego işte arkaya gidebilir, Tristana yine pozisyon bulursa arkaya gidebilir. O yüzden ya kan içenin pek mantığı olmuyor bu karşılaşmada bence şu şampiyonlara baktığımızda.
Aslında bu LoL 101 sekansında şunu yapmak istedik biz. Basitçe belli konseptleriyle eşya alırken nelere dikkat etmek lazım? Karşı tarafın avantajları ne? Bir kontrol büyücüsü varsa genelde onun yanına yaklaşmak istersiniz. Genelde hatta kontrol büyücülerinin problemi de budur. Dibine girdiğiniz bir Azir çok şey yapamaz. Ultisi yoksa hiçbir şey yapamaz sizden mesela. Veya işte karşı çok uzun menzilli bir dürtme kompozisyonu mu? Buna bakmak lazım. Ya da karşı tamamen üzerinize mi çullanan bir kompozisyon? Belki de öyle olacak. Belki de Nocturne orman, işte Lee Sin üst koridor, Akali orta koridorla oynuyorlar. Rakibin ne yaptığını iyi öngörüp sizin de ne yapabileceğinizi bilip buna göre karar vermek gerekiyor. Evet, çok keskin noktalar yok. Her maç şunu alın, her maç bunu alın diyemez kimse. Zaten doğrusu da değil. Ama bunları düşünerek eşya tercihlerinizi yaparsanız sizin için ve takımınız için daha hayırlısı olur.
Ki önümüzdeki haftalarda 11.13 yamasında büyük ihtimalle hız kesene, mesafe kapatmaya, hız mekaniklerine genel olarak çok büyük değişiklikler olacak.
Evet.